Abi senin hiçbir şeyden haberin yok. Uğur Hanım Sinop'a gitti. Hadi kafalama beni.
Ne yapalım? Hadi dedim Sinop'a gidiyoruz.
Ne yapayım? Geçen gece çocuk hastaydı. İlacı bitmiş.
Ama siz yine böyle kendinizi Bekir yerine koyup olur olmaz kızların peşinde hayatınızı etmeyin.
L P G alma makarası. Durmuyor. Tuvalet makarası ya. Sinop eyaletine varmadan önce Galaksi'ye geldik.
Biliyorum sana yazılmış bu kader.
Şarkı ne anlatıyor?
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Efendim anne. İyiyim anne, iyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız? Yok yok. Oteldeyim anneciğim, yeni uyandım ondandır.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya. Buraya bak, sen bizi kopya gel de bir serhalinde kontrol yaptırlar sana. Pon pon eder vallahi canı hemen nereden geldiğini kontrolün. Buraya bak, götümüz ferah değil mi?
Sinop'a geldik ya. Ya bilmiyorum. Tatile geldik işte aşkım. Ya buralar elit güzel yerler yani. Gerçekten havasına doyup olmuyor ya. Ay!
Benim kızlar varken manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash.
Burada, burada başlayacaksın çekmeye. Diyeceksin ki Sinop, Sinop'ta köyümüze geldik, evimize giriyoruz diyeceksin.
Oğlum konuşamıyorsun sen.
Öyle diyeceksin. Geç lan dışarı, ıslan yağmurda lan.
Oğlum
Islan lan.
<laughs> düşüyordum valla.
Islan lan yağmurda.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Evine. Evet.
Ayakkabınla giriyorsun ama.
Evet, çünkü burası elit bir ev. Burası zengin evi.
Evet.
O yüzden ayakkabıyla dolaşıyoruz.
Evet. Burası zengin bir ev olduğu için.
Zengin ev. Yani ayakkabı çıkarmak köylü işi.
Evet. Kesinlikle öyle.
Köylü işi. Ayak...
Galoşa falan da gerek yok yani bu arada.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Hiçbir fikrim yok ne oldu hakkında.
Böcek ilacımız var.
Selvi için.
Evet. Hayır, Esin için.
Bir de bu çıktı ya.
Ee, sanırım kömürlük diye hitap edilen Jessica'ların <laughs> Niye gireceğim bilmiyorum.
Ben buraya gireyim mi? Gireyim mi buraya? Gireyim mi buraya?
Jessica'ların korkulu rüyası var burada. Ben çocukken hep buradan korkardım bu arada.
Ben buraya giriyorum. Deneme. Ne var burada?
<laughs> Fare görürsem karışmam. Bak ben sana diyorum.
Saçmalama. Saçmalama. Işık var kan.
Burada ışık var. <laughs> Korkuyorum girmeyecek.
Burada ışık yanıyor mu bakacağım? Yanmıyor kanka.
Elektrikli sensörümüz yok. Manyak mısın sen?
Yan, ışık yan. Köy tam bir köy.
Elektrik daha oraya gelmedi.
Tam bir köy. Tam bir köy.
Hem ebibi veriyorum hem de fırça yiyorum. Hem ebibi veriyorum hem de fırça.
Yap Jessica.
Açamıyor.
Jessica yap. Yap aşko.
Ha, açtım.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. Onca imparatorluk burayı paylaşmak için yıllarca savaşmış.
Sonra su yok. Gece boyunca hiç su yok. Hiç suya ulaşamıyorsun.
Sanırım su yokmuş. Sanırım.
Yok. Kes sesini. Kapatalım ışığı buranın.
Kızıyor bir de.
Mahremiyet kapatalım.
Su gibi beni de kes.
Kes. Kes. Keserim.
Arkadaşlar bir makara daha var. İnanır mısınız? Ağzıyla soda açıyor.
Tabii ki de. Hemen.
Aç bakın. Sanırım zorlandı. Aa. Geğirmedim bu arada. Ama dur geğireceğim şimdi.
Adın ne senin?
Bekir.
Benim adım da Uğur. Memnun oldum.
Uğur.
Ne oldu?
Ben seni çok seviyorum.
Bekir ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun Bekir? Bu iş nereye gidecek böyle?
Nereye giderse.
Ne demek nereye giderse?
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda.
Gurur yok mu lan sende? Hiç utanmaz mısın? Erkek değil misin lan sen? Erkek değil misin? Burnunu sikeyim lan! Ağzına sıçayım! Arkadaşlar burada köy evimizin sabunu olmadığı için diş macunundan ellerimi yıkıyorum. Her yerime sıçradı. Sıçramasın diye bunu yapmış. Fatura gelecek.
Gelsin, öderiz.
Oğlum yeter. Çok kullandım.
Çıkarma.
Sadece çok üşüyorum arkadaşlar. Bir şey diyemeyeceğim. Sadece izleyin.
Efendi çocuğuyuz tabii biz o zamanlar. Ama efendilik de bir yere kadar değil mi?
Bu muydu söyleyeceğin?
Buydu.
Mesele kapanmıştır o zaman.
Ne zaman gidiyorsun?
Arkadaşlar öyle bir yol ki zorla bastırıyor kendisini. Öyle bir makara. İstanbul'a gelmek üzereyim. Navigasyonda bir saat yazıyor da ben kırk dakikaya oradayım falan.
Alo, neredesin bu oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun. Kuzen, duymamışım ne oldu?
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Ya Çengelköy'e geldik ya, ben ben camsız lavaboda elimi yıkayamıyorum.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.
Bir de balık tutmuş lan.
Geldi.
Olta geldi.
Aşağıda bir engeller var kanka. Ya bu kadar belli etmeyin arkadaşlar ya. Bu kadar belli etmeyin. Çakmağınız yanmıyor amına koyayım ya. Ben geldim. Dilek mi diliyorduk?
Evet.
Evet. Buyur. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ya ne oldu sen ekledin ya. Servi'nin uçağı kaçtı arkadaşlar. Kötü olmuş moruk ya. Nasıl kaçırdın ya?
Sizin yüzünüzden kaçırdım.
Kötü olmuş moruk.
Kes sesini. <laughs> Ne koyayım ya.